Değerli basın emekçileri, sevgili katılımcılar, DEM Parti Kadın Meclisi adına hepinizi selamlıyor. Böylesi anlamlı bir çalışmada olmanın mutluluğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben konuşmama başlamadan önce barış ve demokratik toplum inşasında kadınlar sağlamcılığı konuşuyor buluşmasını düzenleyerek bu toplamı bir araya getiren sevgili Engelliler Komisyonumuzun değerli kadın üyeleri ve eş sözcümüze teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgili kadınlar, değerli katılımcılar, bugün burada barış ve demokratik topluma neden ihtiyaç duyduğumuzu, engelli kadınlarla, bakım hizmeti veren kadınlarla, engellilerin yaşadığı sorunları bir parça dinlendirmek, çözüm bulmak için dayanışmayla bir araya gelen kurum temsilcisi kadınlarla, yine engellilerle her daim dayanışma içerisinde olan toplumun her kesiminden kadınlarla konuşacağız. Evet, konuşarak, daha fazla diyalog kurarak, dayanışmamızı büyüterek yaşanan eşitsizlikleri, ayrımcılıkları, ayrımcılıkların son bulması için hep birlikte mücadele edeceğiz. Eşitsizlik, ayrımcılık, ötekileştirme, tüm bu kavramlar bize en çok da sağlamcılık politikalarının geldiği boyutu hatırlatıyor. Evet, bugün sağlamcı politikalar engelli bireylerin yaşamlarından, haklarından çalmaya devam ediyor. Maalesef ki bu ülkede engelli olmak demek ayrımcılığı en derinden yaşamak demektir.
Tüm bu kavram.
Sosyal yardım adı altında evlere hapsedilmek, toplumsal yaşamın dışına itilmek demektir. Sağlamcılık ideolojisiyle yapılan yollar, okullar, binalar, alanlar kadar siyaset, medya, sağlık gibi alanlar engellilerin yaşam hakkını hedef almaktadır. Sağlamcılık ideolojisi cinsiyetçilik ve ırkçılık gibi söylemde ve eylemde inşa edilen bir ideolojidir. Engelsizin engelli üzerinde kurduğu eşitsizlikleri üreten bir ideolojidir. Hele ki engelli birey kadın ise tüm ayrımcılık türlerine iki kat daha fazla maruz kalmaktadır.
Bakın, bu ülkede engelli birey sayısının güncel verileri yok. Bizler engelli birey sayısına en son iki bin on ikide TÜİK verileri üzerinden biliyoruz. Ve iki bin on iki TÜİK verileri on milyon engelli yurttaşın olduğunu gösteriyor. Evet, bu ülkede iki bin yirmi beş yılının ilk yarısını geride bırakırken bu ülkede kaç milyon engelli birey olduğu verisini bilmiyoruz. Ama bu ülkede engellilerin, engelli kadınların, bakım hizmeti verenlerin nasıl sömürüldüğünü, yok sayıldığını, yaşamdan izole edildiğini Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçe verilerinden çok iyi biliyoruz. iki bin yirmi beş yılının bütçesi görüşülürken engelli bakım hizmetine yönelik açığa çıkan veriler siyasi iktidarın utanç tablosudur. Velev ki veriler güncel ve bu ülkede on milyon engelli birey var. Bu bireylerden evde bakım hizmetinden faydalanan kişi sayısı beş yüz yetmiş bin. Ve bu rakamın içerisinde hizmet alan engelli kadın sayısı iki yüz altmış bin. Geriye kalan dört milyon yedi yüz elli bin engelli kadın yaşamlarını nasıl sürdürüyor kısmında söylenen tek bir söz yok maalesef. Evde bakım hizmeti adı altında verilen ödenek ise sadece on bin T L'nin altında. Ve bu hizmet verilirken cinsiyetçi iş bölümünün yarattığı kodlar devreye girmektedir. Maalesef ki çoğu zaman bakım hizmetini sunan kadınlar olmaktadır. Bu hizmeti sunan kadınlar hiçbir yasal güvenceye sahip değilken çalışma verilerinden çalışıyor gözükmektedir. Yine engelli kız çocuklarının yaşadığı şiddet, taciz, istismar olaylarının ardı arkası kesilmiyor. Bunların önüne geçecek tek bir yeterli politika bulunmadığı, bu suçu işleyen failler de cezasızlık politikaları ile ödüllendirilmektedir. Engelli politikalarının aile hizmetlerine hapsedilmesine karşıyız. Bu yüzden bir engelli bakanlığının kurulmasını defalarca söyledik ve bunun mücadelesini yürütmekteyiz. Sağlamcılık ideolojisi ile mücadele yaşamın her alanında çoklu mücadeleyi gerektirir. Engelsizlerin insafına bırakılacak bir mesele olmadığı gibi bu alandaki öznelerin yönetim ve üretim ilişkilerine doğrudan yer almasını sağlayacak bir siyasete ihtiyacımız var. Evet, söylenecek çok sözümüz var sevgili arkadaşlarım. Buradaki her bir arkadaşımız bu ayrımcılığı, yoksunluğu, şiddeti en derinden yaşayan, buna karşı mücadele eden arkadaşlarımız. Ben uzun uzun değinmeyeceğim. Eminim tüm bunları bugünkü çalışmamızda detaylı bir şekilde konuşacağız. Güçlü çözüm önerileri ile bu buluşmamızdan çıkacağız.
Ancak özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bizler DEM Parti Kadın Meclisi olarak bağlı olduğumuz mücadele geleneğimizden devraldığımız mirasla her daim tüm ezilenlerle, ötekileştirilenlerle dayanışma içerisinde olmaya, eşitsizliklerin, ayrımcılıkların karşısında durduk ve durmaya devam edeceğiz. Bugün geldiğimiz aşamada Sayın Öcalan'ın yirmi yedi Şubat tarihinde gerçekleştirdiği çağrı ile birlikte başlayan barış ve demokratik toplum süreci işte bu eşitsizliklerin, yoksullukların, ayrımcılığın, sağlamcı politikaların son bulacağı bir yaşamı inşa etme sürecidir aynı zamanda. Farklılıkların bir arada olabileceği, özgür ve eşit yaşayabileceği bir yaşam modelidir. Yaşam hakkının gasp edilmediği, toplumsal engellerin olmadığı, herkes için adaletin yaşam bulacağı bir toplumsal inşanın mümkün olabileceğinin çağrısıdır aynı zamanda. Barış ve demokratik toplum inşasında Kadınlar Sağlamcılığı Konuşuyor programı bu çağrının en güçlü şekilde karşılık bulduğunda, bulduğunu bir kez daha göstermiştir. Farklı inançlardan, kültürlerden, kimliklerden gelebiliriz. Ancak bizleri buluşturan ortak noktamız eşitlik, özgürlük ve adalet talebimizdir. Çünkü bizler vurulduğumuz yerlerden isyanımızı yükseltip o direnişlerimizi birleştirerek yeni bir yaşam mümkündür diyenleriz. Engelli kadınların mücadelesi kadın özgürlük mücadelesinin bir parçasıdır. Bugün bakım hizmeti adı altında kadın emeğinin sömürülmesini, sömürülmesi bizlerin mücadele gerekçesidir. Engelli bireylerin, kız çocuklarının eğitimde, yaşamda uğradığı haksızlıklar, eşitsizlikler, istismar ve taciz olayları karşısında dayanışmayı büyütmek kadın meclisimizin başlıca gündemleridir. Tüm bunların temelinde yer alan erkek egemen zihniyet ve bu zihniyetin sağlamcı ideolojisine karşı mücadele bizlerin mücadelesidir. Sağlamcı ideolojinin dili cinsiyetçidir ve ırkçıdır. Sağlamcılıkla mücadele aynı zamanda cinsiyetçilik ve ırkçılıkla mücadeledir. Kadına yönelik şiddetle mücadele alanlarımız çoklu mücadele alanlarıdır. Bu alanları ortak paydada buluşturan Jin Jiyan Azadi felsefemizdir, kadın dayanışmasıdır. Sevgili kadınlar, işte tüm bu gerçeklerden hareketle barış ve demokratik toplum diyoruz. Demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü paradigmamız ile yeni yaşamı inşa ediyoruz. Bir yandan barış konuşulurken diğer yandan kadın düşmanı politikalara devam edilmesi, sağlamcılık politikalarında ısrar edilmesini kabul etmiyoruz.
Gün mücadele alanlarımızı daha fazla örgütleyerek bu mücadele alanlarını onurlu barış mücadelemizle en güçlü şekilde buluşturma zamanıdır. Bu buluşmayı gerçekleştirmek barışın gerçek özneleri olan bizlerin sorumluluğundadır. Çünkü bu topraklarda barışa en çok ihtiyacı olan kesimlerin başında kadınlar gelmektedir. Engelli kadınlar, işçi kadınlar, L G B T artılar gelmektedir. Barış ve demokratik toplum çağrısı ile başlayan bu süreçte sadece iki tarafın barışması demek değildir. Silahların susması demek aynı zamanda toplumsal sorunların, kadın sorununun, engelli kadın sorununun konuşabilmesinin önünü açmak demektir. Eşitsizliklerin, adaletsizliklerin, hak gasplarının son bulması için hep birlikte bu süreci sahipleneceğimize olan inancımla sağlamcılık ideolojisinin arınmış yeni bir yaşam mümkün diyerek hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başarılar diliyorum. Yaşasın kadın dayanışması, Jin Jiyan Azadi. Teşekkürler.
Teşekkürler. Rica ederim.